Herkese selamlar. İnciroğlu Alfa Romeo satış danışmanı Ahmet ben. Bugün Tonale Plug-in Hibrit ile beraberiz. Aracımız yüz seksen beygir önden çekişli turbo benzin motoru ve yüz beygir elektrikli motoru ile toplamda iki yüz seksen beygir karma gücü ulaşmaktadır. Tonale plug-in hibrit teknolojisi ile seksen iki kilometre mesafeye kadar ve yüz otuz beş kilometre saat hıza kadar sadece elektrikli kullanım sunmaktadır. Aracımızın dış tasarımına geldiğimizde ise üç yüz altmış derece çevre kamerası, full L E D matrix farları, ön park sensörü, on dokuz inç alaşım jantları ve eller serbest bagaj açma özelliği ile aracımız kullanıcılarına eşsiz bir deneyim sunmaktadır. Aracımızın iç özelliklerine geçtiğimizde ise elektrikli ısıtmalı koltuklar, on nokta yirmi beş inç Uconnect multimedya ekran, kablosuz şarj özelliği, D N A sürüş modları, piyano tuş takımı ve aynı zamanda elektrikli park freni bulunmaktadır. Bugün sizlerle beraber Alfa Romeo Tonale Plug-in Hibrit aracımızı yakından tanıdık. Sizleri de aracımızı daha yakından tanımanız için İnciroğlu Alfa Romeo showroom'umuza bekliyoruz. Sağlıklı günler dileriz.